Cenab-ı Hak eşyayı bile yaratırken tefettürsüz yaratmamış, bir arı bal yapmak için evvela tepeğini yapıyor, tefek olmadan katiyen bal yapmıyor, evvela tefettür, evvela onun kalıbı, onun mahfuziyeti, onun mahcubiyeti meydana geliyor, sonra icraat başlıyor. Amerikalı bir ilim adamı yine, o kadar harika bir çalışma yaparak parın parın parlayan bir camdan, cam eşyadan arılar için tepek imal etmiş. Camdan, her taraftan görünebilen böyle pırıl pırıl dilluri bir şekilde arıların bal yapması için tepek yapmış. O tepeyi koymuş oraya, arılar başlamışlar çiçek dozlarını getirip bal yapmaya başlamışlar ama daha bal yapmadan evvel arızlarında meydana getirdikleri o bal mumuyla Amerikalı'nın yaptığı o camdan, her taraftan görünen camdan yapılan o petekleri içeriden sıvamaya başlamışlar. İçeriden sıvamaya başlıyor. Kimse görmeyecek. O sanat ilahiyi göstermiyor. Her şey ambalajlı dünyada. Her şey tesettürlü geliyor. Siz de aynı şeyi yapıyorsunuz. Bir manava gidip de bir kilo patates aldığınız zaman, bir kilo domates aldığınız zaman, onu bir kese kağıdının içine ambalajlıyor, tesettürlüyor, örtüyor, kapatıyor, eline veriyor senin ve sen de onu kapalı kapalı getiriyorsun. Ey Müslüman! bir kilo patatesi evine getirirken, eline alırken onu bir kese kağıdıyla örtüyor, kapatıyorsun da senin kızın ve karın bir kilo patates kadar değer yok budur ki sırf tıpkı sonuç Gözlerden uzak tutacaksın. Allahu Teala Rahman olduğu için bu emri veriyor. Bakınız, Kur'an-ı Mübin'de geçen ders temas ettim ama geniş tefsir etmedim. Hepiniz biliyorsunuz, Allahu Teala bu mevzuda emrini, fermanını buyururken gerek erkeklere gerek de kadınlara ilk defa göz hükmünü haber veriyor. Kullin müminine Habibi Zişan'ım Resulü Zişan'ım Müslüman olan erkeklere söyle Yahuddu min ebsarihim Gözlerini yabancı kadınlara dikip dikip bakmasınlar. وَيَحْفَظُوا <فرُوزَهُم> Böylece namuslarını muhafaza etsinler. Teşbir alimlerimiz diyorlar ki, Cenab-ı Hak niçin kulli الْمِؤْمِنِينَ dedikten sonra يَحْفَظُوا Demedi de evvela gözlerini kapasınlar, sonra namuslarını muhafaza etsinler diye göz hakkındaki hükmünü Cenab-ı Hak ayette niçin başa aldı? Evvela yahuddu min efsarihim diyor, sonra yahfazu kurucahim diyor. Neden ya? Gözü zikrettikten ve göz üzerindeki hükmünü belirttikten sonra oluyor. Çünkü meseleler var buna. Yine bu mevzuda bir cilt mütehassısı, insanların derisi üzerinde çalışan bir profesörün yazısı var bende. Yabancı kaynaklı bir profesör. Kadınların ve erkeklerin cilt hastalıkları üzerine çalışmış mühim bir mütehassıs. Emraz-ı cildiye cilt hastalıkları profesörü. O adam geniş araştırma yaptıktan sonra Amerika'da Cilt hastalıkları üzerinde doktorluk yapmış, Avrupa'da yapmış, Asya'da yapmış, Afrika'da her tarafta gezmiş. Her tarafta cilt hastalıkları üzerinde doktorluk yapmış. En sonunda diyor ki cilt hastalıkları dikkatini çok mühim bir şey çekti diyor. Çok mühim bir şey çekti. Beslenme standardı yüksek olan Amerikalı kadınların Avrupalı kadınların o vitaminleri, kalorileri, ka gıda alma imkanları, zenginlikleri çok bunların. Her istediklerini yiyebiliyorlar. Proteinli, her türlü gıda, vitaminli maddeleri yedikleri halde Amerikalı kadınlarla Avrupalı kadınlar 35 yaşına, 40 yaşına girer girmez birden gire çöküyor, bakılamayacak kadar körsüyor, buruşuyor, kırışıyor o kırışıklığı gidermek için durmadan bir arabanın kaportası gibi durmadan cila çekiyor, pudra çekiyor. Bu mümkün değil, bunu beden yapıyor bunu. Organizma yapıyor bunu. Biraz terleyince, biraz yüzünü yıkayınca o pudralar, boya boyalar kayboluyor, yerindeki çukurlar, kırışlar yeniden ortaya çıkıyor. Bir daha pudra çekmeye başlıyor bu ne işkence, bu ne eziyet Allah'ım, bu ne ceza Allah'ım. Kadınlara Avrupa açıklar açığa vallahi ceza veriyorum. Aynanın karşısına geçip de saatlerce yüzünü makyaj masasında boyayan kadın Allah'ın azabına uğramış zavallı bir yaratık olarak görünüyor. Profesör bunu ifade ettikten sonra bunun tam tersine diyor Asya'da Hindistan'da, Pakistan'da ve buna benzer Sudan'da, Cezayir'de Müslümanların arasında da Türk hastalıklarıyla uğrun. Öyle kadınlar gördüm ki diyor, Müslüman cemiyet içerisinde yaşı 75 olduğu halde, yaşlı bir kadın olduğu halde yüzünde bir tek kırışıklık yok diyor. Pırıl pırıl duruyor. Niçin acaba? Merak ettim diyor, araştırdım, gördüm ki Avrupalı ve Amerikalı kadınlar tamamen dışarıya göre hareket ederek herkes bize baksın, bizi beğensin, gözlerini üzerimize diksin. Bir kadın sokakta dolaşırken ne kadar erkeğin gözü gelişirse o kadar iftihar ediyor. Gözlere hitap etmek için makyaj yapıyor. Erkeklerin dikkatini çekmek için pudra, boya, cila, şınlık, avlık kullanıyor. Erkeklerin dikkatini çekmek için pedikür, menikür yapıyor. Tırnaklarını cilalıyor, dudaklarını boyalıyor, saçlarını kuafede şekillendiriyor, kaşlarını yontuyor, her şekli veriyor, vücuduna şeffaf elbise giyiyor, rengini ona göre seçiyor, dekorunu, her şeyi ona göre seçiyor. Bana erkekler baksın diye köpekler gibi sürünüyor sokaklarda diyor. Yeter ki baksın. E bakarken tabi, bugün ilim tespit etmiştir ki diyor, her erkeğin gözünden bir takım şualar kuruyor, Şua, gözümüzün içinden dışarıya bir takım ışınlar, şualar çıkıyor. Alfa, beta, gama şuaları gibi insanların gözleriyle göremediği bir takım şualar çıkıyor. Nitekim gece bir yere giderken ya gündüz gözünüz açıkken bir sinek, verip gözünüze bakıyor sinek. Küçük böyle sinekler insanın gözüne düşüyor. İnsanın gözüne bu sineklerin girmesinin sebebi diyor, insanın gözünden çıkan ışığın o aydınlığına çarpıyor sinek, oradan kurtulama içeri gözümüze giriyor diyor. Gözden bir şuan çıkıyor. Tıpkı ne gibi? Geceleyin yolda giderken asfaltın üzerinde arabanızın farlarına, arabanızın ışığına bir tavşanın gözü iliştiği zaman gözleri kamaşıyor, o tavşan gelip arabanın altında kalıyor. Işık çarpıyor Tıpkı bunun gibi insanın gözünden öyle şualar çıkıyor ki sinekler kurtulamıyor, gelip insanın gözüne giriyor diyor. Gözden böyle zehirli şualar, yıkıcı şualar, her insanın gözünden dışarıya fırlayan bir takım yıpratıcı, yıkıcı, tahrip edici göz şuaları çıkmaktadır diyorum. Avrupalı ve Amerikalı kadınlar çıplak dolaştığı için erkeklerin her çeşidinin dikkatini çekiyorlar. O erkekler de iştahla, şehvetle, zina arzusuyla bakınca gözlerinden çıkan yakıcı şualar o kadınların vücudunu yıpratıyor, çökertiyor, tahrip ediyor, kırıştırıyor diyor. Müslüman kadınlar tesettür altında, çarşaf altında olduğu için dışarıdan kimse bakamıyor, gözlerdeki zararlı cereyanlar gidip ulaşamıyor, tekeli, terdeli, örtülü olduğu için bu zararlardan korunuyorlar. 70 yaşına da gelse ihtiyar kadın, kürüzsüz bir vücuda, kırışıklı bir cile nasip oluyor diyor. İşte Selayı üzeyin, eza görmesinler, rezil olmasınlar, kepaze olmasınlar, eziyet